Yalı Çapkını dizisiyle ilgili son dönemde çeşitli spekülasyonlar gündemde. Reytinglerde yaşanan düşüşler, dizinin Ocak ayında final yapabileceği ihtimalini akıllara getiriyor. Ancak bu henüz kesinleşmiş bir durum değil. Dizinin devam edebilmesi, izleyicilerin gösterdiği ilgiye ve desteğe bağlı. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Yeni bölüm, dikkat çekici olaylara sahne olacak gibi görünüyor. Sinan'ın Diyar'a saldırdığı iddiası ve bu nedenle Diyar'ın hastaneye kaldırıldığı yalanı, işleri iyice karıştıracak. Bu söylentiyle yalıya gelen Diyar, Ferit'i duygusal bir yük altına sokarak onu kendi tarafına çekmeye çalışacak. Ancak Seyran'ın bu duruma karşı oldukça güçlü bir tavır sergileyerek, gerçekleri kısa sürede görebileceğini düşünüyoruz. Peki Seyran ve Ferit'in ilişkisi bu durumda etkilenecek mi? Ferit'in Diyar'ı yalıya getirmesi, Seyran'la aralarında kısa süreli bir gerginlik yaratabilir. Ancak bu durumun ilişkilerini temelinden sarsacağını söylemek mümkün değil. Seyran, Ferit'in bu adımları isteyerek değil, zorunluluktan attığını fark edecek. Öte yandan, Diyar'ın ortaya attığı yalanların gün yüzüne çıkmasıyla Ferit, artık Diyar'a duyduğu minnetten tamamen kurtulacak ve bu ilişki üzerindeki zorunluluk tamamen sona erecek. Sinan ve diğer olaylardan bahsedecek olursak, Sinan'la ilgili sorunların çözülmesi, Ferit'in üzerindeki baskıyı hafifletecek. Bu durum, sadece Ferit'in değil, tüm hikayenin farklı bir yöne evrilmesine neden olacak. Seyran ve Ferit'in bu süreçte bağlarını güçlendirerek birlikte hareket etmeleri, hikayeyi daha da derinleştirebilir. Diziyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bizi takip etmeye devam edin. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.